Arkadaşlar sıradaki konumuz geometrik dizi. Şimdi aritmetik dizimiz neydi? Ardışık terimler neler eşitti? Farklar eşitti. Geometrik dizimizin de ardışık terimlerin oranı eşit. Yani şöyle olacak. Diyelim A bir, A iki, A üç, A dört yazdık terimlerini. A N olsun. Bunun geometrik dizi olabilmesi için ardışık terimlerin oranı eşit olacak. Yani A iki bölü A bir eşittir A üç bölü A iki eşittir İşte A N bölü A N eksi bir eşittir ne oldu? R. R de bizim burada ortak çarpanımız. Ortak çarpan veya ortak katımız. Şimdi burada biz bunun e, formülünü de genel terimini de şöyle çıkarıyorum. Diyorum ki ardışık terimlerinin oranı R olduğuna göre o zaman bir sonraki terim bir önceki terimin her zaman ne katıdır? R katıdır. O zaman şöyle yapıyorum. Şu A bir, o zaman A iki A bir çarpı R'dir. A üç de A ikinin R katı olduğu için bunu R ile çarptım. A bir çarpı R karedir. A dört de A üçün R katı olduğu için A bir çarpı R küptür. Geldik A n'i bulmaya. Bakın A dörtte A bir çarpı R, R küp var. dördün bir eksiği. A üçte A bir çarpı R kare. Burada üç var. Burada iki. Demek ki bu da A bir çarpı R üzeri neymiş? N eksi bir. O zaman demek ki geometrik dizimizin arkadaşlar genel terimi neymiş? A N eşittir A bir çarpı R üzeri şu ikisinin farkı n eksi bir yazıyorum. Ya da şöyle diyorum. A n'i ben herhangi bir terim cinsinden A P cinsinden yazabilirim. R üzeri yine ikisinin farkı n eksi p diyebilirim. Şimdi sayısal örnek verirsek işte mesela diyelim A onu yazmak istedik. A bir cinsinden yazarsam A bir çarpı ikisinin farkı R üzeri kaç? dokuz. Veya A onu yazarken A altı cinsinden yazmak istersek R üzeri on eksi altı kaç yazmam gerekiyor? dört. Genelde şunu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü burada herhangi bir terimi A bire bağlı değil de istediğimiz terim cinsinden ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bakın yazabiliyoruz. Demek ki o zaman <clears throat> bir dizinin aritmetik, geometrik dizi olabilmesi için sürekli aynı şekilde neyi olmalı? Katı olmalı. Yani örnek verirsek mesela üç diyelim. Bunun iki katı altı, on iki, yirmi dört, kırk sekiz şeklinde gitmeli bakın. Ardışık terimin oranı birbirine eşitse işte bu dizimiz ne olacak? Geometrik dizi olacak. Yani bunun genel terimde nasıl bir şeydir o zaman? Şöyle mesela diyelim iki üzeri n artı bir şeklinde olabilir bakın. Çünkü n'e bir verdiğimde dört, iki verdiğimde sekiz, üç verdiğimde on altı, dört verdiğimde kaç oldu arkadaşlar? otuz iki bu şekilde devam ediyor mu? Ardışık terimlerin her oranı her zaman kaç? iki. <clears throat> O zaman demek ki bu ne oldu? Geometrik dizi oldu. O zaman geometrik dizide üstel fonksiyon gibi bakın tabanı sabit, üstünde ne var? N. Ardışık terimlerin oranı eşit olduğu için bu bizim bir geometrik dizimiz oluyor.
Şimdi konuyu rahat kavrayın diye önce kolay soruları seçtik arkadaşlar. Şimdi A biri vermişiz. A yediyi vermişiz. Siz bizden A yirmi beşi soruyor. O zaman şöyle yapıyorum. Şu iki terim yardımıyla önce R'yi bulacağım bakın. Diyorum ki A yedi eşittir A bir çarpı R üzeri neydi? altı. Buradan yürürsek A yedimiz elli dört eşittir iki çarpı R üzeri altı. Buradan R üzeri altıyı kaç bulduk? yirmi yedi. Her iki tarafın küp kökünü alırsak da R kareyi kaç bulduk arkadaşlar? Bakın üç bulduk. Şimdi bizden A yirmi beşi soruyorsa ister A bir cinsinden ister A yedi cinsinden yaza-, yazabiliriz. Biz A yedi cinsinden yazalım. Bu A yedi çarpı R üzeri yirmi beş eksi yedi kaç? on sekiz mi? İşte A yedimiz kaç? elli dört. R karemiz kaçtı? üçtü. R üzeri on sekiz de R karenin dokuzuncu kuvveti olduğu için bu da elli dört çarpı üç üzeri kaç oldu arkadaşlar? dokuz oldu. Diğer sorumuz yine geometrik dizimiz. A beşi vermiş. A dokuz bölü A dördü vermiş. iki yüz kırk üç bizden A yirmiyi soruyor. Bakın şu orandan hemen şunu yazıyorum. A dokuz yerine A dört cinsinden yazıyorum bakın. A dokuz A dört çarpı R üzeri kaçtı? beş. Bu da A dört. iki yüz kırk üç de üç üzeri beşti. A dörtler gitti. R üzeri beş, üç üzeri beş ise demek ki buradan R'miz kaçmış arkadaşlar? üçmüş. Şimdi bizden A yirmiyi soruyorsa diyorum ki A yirmiyi bulurken A beş belli. A beş çarpı R üzeri bu ikisinin farkı. O da kaç oldu arkadaşlar? on beş. İşte A beşimiz kaç? bir bölü on iki çarpı üç üzeri on beş. Gerekli işlemleri yapıyoruz. Bir diğer sorumuz. Yine bu da bir kolay bir soru. Diyor ki bir bölü otuz iki ile on altı arasına bunlarla geometrik dizi oluşturacak şekilde sekiz tane terim yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu dizinin dördüncü terimini soruyoruz. Şimdi diyorum ki bir bölü otuz ikimiz arasına terimler yerleştirdim. on altımız var. Şimdi bu araya kaç terim yerleştirdik arkadaşlar? Biz sekiz terim. E, iki terim de burada var. Demek ki bu kaç terimli bir dizi oldu? on terimli bir dizi oldu bakın. O zaman diyorum ki ben şuna A bir dersem şu da ne oldu arkadaşlar bizim? A onumuz oldu mu? Şimdi yazarsak o zaman diyorum ki A on eşittir A bir çarpı R üzeri kaçtı? dokuz. <clears throat> İşte on altı eşittir bir bölü otuz iki çarpı R üzeri dokuz. Buradan R üzeri dokuz eşittir on altı iki üzeri dörttü. otuz iki de iki üzeri beş. O da iki üzeri dokuz oldu arkadaşlar. Demek ki R'miz kaçmış? ikiymiş.
Şimdi R'miz iki ise bizden kaçıncı terimi soruyor bakın. Dördüncü terimi soruyor. Diyorum ki A dört eşittir A bir belli. A bir çarpı R üzeri farkı üç. O zaman bir bölü otuz iki çarpı iki üzeri üç. O da sekiz. Cevap da bir bölü dörtmüş. Şimdi bu bir L Y S sorusu arkadaşlar. A N bir geometrik diziymiş. İşte burada A beş eksi A bir bölü A üçün karesi eksi A birin karesini dört bölü dokuz vermiş. A ikiyi de üç bölü iki vermiş. Bizden A dördü soruyor. O zaman burada biz şunu yapıyoruz. Arada fark olduğuna göre bakın ikisinde en küçük terim A bir. O zaman bunları A bir cinsinden yazıyorum. A beş yerine ben A bir çarpı R üzeri dört eksi A bir. İşte A üç yerine de ben A bir çarpı R kare yazdım. Eksi A birin karesi. O da dört bölü kaçmış arkadaşlar? dokuz. Şimdi yukarıyı ben A bir parantezine alırsam R üzeri dört eksi bir oldu. Bakın şurası ne oldu? A birin şurada kare vardı. A birin karesi çarpı R üzeri dört ya. Şu ikisini A bir parantezine, A birin karesi parantezine alırsam burada R üzeri dört eksi bir kaldı arkadaşlar. O da dört bölü kaçmış? dokuz. Sadeleştirsek bu ikisini. Buradan ne kaldı? A birden de biri gitti. bir bölü A bir eşittir dört bölü dokuz. Demek ki A birimiz kaçmış? dokuz bölü dörtmüş. Şimdi diyorum ki bakın ben A biri biliyorum. Buldum. A ikiyi de bize vermiş. Zaten bizim R'miz A iki bölü A bir değil miydi? O da üç bölü iki bölü dokuz bölü dörtten ne oldu arkadaşlar? üç bölü iki çarpı dört bölü dokuz. Sonuçta iki bölü kaç çıktı? üç. R'mizde kaç bulduk arkadaşlar? iki bölü üç. Şimdi geliyorum, benden ne sormuş? A dördü sormuş. A dördü ben A iki cinsinden yazarsam A iki çarpı R üzeri dört eksi ikiden kaç yazıyorduk? iki. A ikimiz üç bölü iki. R'miz de iki bölü üçtü. Karesini aldık. Gerekli işlemleri yaparsak sonuçta iki bölü üç çıkar. Şimdi bu da <coughs> bence yeni sınav sistemine uygun bir soru. Bakın şu yazdığı kareler, bunlar aritmetik dizinin terimlerini yerleştireceğiz. Şuraya geometrik dizinin terimlerini yerleştireceğiz. Zaten burada yazmışız. Bu kutular için demiş ki negatif sayı yok. Yani hepsi pozitif sayı olacak. Sıfır sadece bir kez kullanılacak demiş. Ve bizden neyi sormuş? A'yı sormuş. Şimdi soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burada ne işlem yapmam gerekiyor? Sadece bir tek neyi biliyoruz? on ile kırk sekizi.
<clears throat> Ama bu aritmetik dizi için başka bir terimi bilmediğim için ben burayı bulma şansım var mı? Yok. Ama kopyamızı şuradan alıyoruz. Diyor ki negatif sayı yok. sıfır yalnızca kaç kez kullanmış? Bir kez. O zaman sıfırı ben burada hangi kareye yazabilirim? Geometrik dizinin içindekilerine yazma şansım yok arkadaşlar. Niye yazma şansım yok geometrik dizideki içerisine? Çünkü ben geometrik dizide oran aldığım için sıfır yazdığım zaman oran alırken sıfır paydaya düşer. Bir geometrik dizinin herhangi bir teriminin sıfır olma şansı yok. O yüzden sıfırı aritmetik dizi içindeki kutulara yazmam gerekiyor. E bizden de diyor ki negatif sayı yok diyor. Sayıların hepsi pozitif. E burada on var. Eğer bu artan bir aritmetik dizi olsaydı on, on bir, on iki diye gidecekti. Ben buraya sıfırı kullanma şansım var mıydı arkadaşlar? Yok. Demek ki o zaman bu ne oldu? Azalan bir aritmetik dizi oldu değil mi? O zaman sıfırı da şuradaki karelere yazma şansım yok. Çünkü buraya sıfır yazdığım zaman, azalttığım zaman buraya negatif sayı düşer. Dolayısıyla sıfırı ben şuraya yazmak zorundayım bakın. Demek ki sıfır en son kare. O zaman aritmetik dizinin iki terimini biliyorsam artık ben buradan tüm terimlerini bulabilirim. Şöyle yapalım. Diyelim şu birinci terimimiz olsun. iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altıncı terimimiz mi arkadaşlar? Yazıyorum. A altı eşittir A bir artı kaç R'ydi? beş R'ydi. A altımız kaç arkadaşlar buradan bizim? sıfır eşittir on artı beş R. Demek ki R'miz kaçmış? Eksi iki. Bu ne demek? Bu dizi iki, iki ne yapıyor? Azalıyor. O zaman on ise iki azalttım sekiz, altı, dört, iki. Bakın burası da ne oldu? sıfır. Şimdi bu bize ne sağladı? Bakın geometrik dizinin de bir terimini kaç bulmuş olduk biz arkadaşlar burada? altı bulduk. Geometrik dizide de ardışık terimlerin oranı birbirine neydi? Eşit. Şuna diyelim birinci terim diyelim. A iki, A üç, şu da ne oldu bakın arkadaşlar? B diyelim, buna da farklı olsun. B bir. Bu da B dört oldu mu? O zaman geometrik dizide B dördü yazarsam B bir çarpı R küptü. O zaman B dördümüz kaç arkadaşlar? altı eşittir kırk sekiz çarpı R küp. Buradan R küp eşittir bir bölü sekiz. R eşittir bir bölü iki çıktı. Bu ne demek? Her terim bir sonraki terimden bir önceki terimin bir bölü iki katı, yani neyi? Yarısı. O zaman kırk sekiz ise yarısı bu yirmi dörttür. Yarısı burası kaçtır? on iki. altı ise yarısı kaç? üç. Bu da bunun yarısı. A'da kaçmış arkadaşlar? üç bölü ikiymiş. Evet, bu soruyu da anlatmışsınızdır. Geçiyorum diğer bir sorumuza. Yani buradaki sorular artık öyle çok kolay değil. Onun için önce videoyu şöyle bir durdurup soruyu bir okuyup önce anlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi A B C birbirinden farklı bir aritmetik dizinin ardışık üç terimiymiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi geometrik dizinin ardışık üç terimi olur diye soruyor. Şimdi bunların geometrik dizinin ardışık üç terimi olması için ardışık terimlerin oranlarının birbirine ne olması gerekiyor? Eşit. Bakın bunu çok ezberden gitmeyin. Ben bunu şöyle pratik yapıyorum. İlk terimimiz A.
İkinci terim e, R fazladır. A artı R'dir. Üçüncü terimde nedir arkadaşlar? A artı kaç R'dir? iki R. O zaman A'ya A yazdım. B A artı R. C'de ne oldu? A artı kaç R oldu? iki R. O zaman şuraya yazdığım zaman bu iki üzeri A. Diğer iki üzeri A artı R. Bu da iki üzeri A artı kaç R oldu? iki R mi? Bakıyorum ardışık terimlerini oranladığım zaman burada işte iki üzeri A artı R bölü iki üzeri A. Şu ikisini oranladım. Eşit mi bakıyorum? Şu ikisini oranlayacağım. iki üzeri ne oldu burası? A artı iki R bölü aşağısı iki üzeri A artı R. Bakıyorum ikisini de sadeleştirdiğim zaman iki üzeri ne çıktı? R ve birbirine ne çıktı? Eşit. Demek ki bu geometrik dizinin ardışık üç terim olabilir. Şimdi ikinci şıkka geldiğim zaman A A kare. B yerine ben A artı R'nin karesi yazdım. Bu da A artı iki R'nin karesi yazdım. Hani işlem yapmaya bile gerek yok. Bunlar orantılı olmadı. Çok belli. Onun için olmaz. Bu da yerine yazarsak logaritma A, logaritma A artı R, bu da logaritma A artı iki R oldu. Bakın bunu bunu oranıyla üçüncünün ikinci oranının eşit olmadığı burada çok bariz belli. O zaman bu da geometrik dizi olamaz. Demek ki cevabımız yalnız bir arkadaşlar. Sonraki sorumuz. A N bir geometrik diziymiş. Bütün terimleri birden neymiş? Büyükmüş. Birinci terimi ortak çarpana neymiş? Eşit. Diyelim ortak çarpanımız R ise o zaman birinci terimimiz A bir neymiş? R'ymiş. Aşağıdaki hangisi aritmetik dizidir diye soruyor. O zaman diyorum ki A birimiz R. Bu bir geometrik dizi ise her bir sonraki terim bir önceki terimin R katı mıydı? O zaman A iki ne olur? Bunun R katı R kare olur. A üç ne olur? Bir öncekinin R katı R küp oldu. Bakın A dört ne oldu? R üzeri dört oldu. O zaman A n'imiz ne oldu arkadaşlar? dörtte R üzeri dört, üçte R üzeri üç var. R üzeri ne oldu? N oldu. Şimdi bunlardan hangisi aritmetik dizi? Bakın şu göze çok çarpıyor. Şimdi A birimiz neydi? R. A n'imiz R üzeri N miydi? N başa düştü. Logaritma. Şurayı gösterelim. A bir yerine R yazdık. A N yerine R üzeri N. N başa düştü. R tabanda R. Bu da, bu da neydi? bir. Bu da dolayısıyla ne oldu? N oldu. İşte bu N olduğu için bu aritmetik dizi mi? Biz demiştik ki birinci dereceden fonksiyon her zaman neydi? Aritmetik diziydi. Onu bilmiyorsak bile değer veririm. N'e bir verdiğimde bir, iki, üç, dört bu şekilde devam ediyor mu? Ardışık terimlerin farkı eşit olduğu için bu bir aritmetik dizidir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne arkadaşlar? Bursa.
Evet, burada yine bir farklı bir sorumuz var. Şöyle aşağıya alıyoruz. Bir doğru vermiş arkadaşlar. Demiş ki A B, A X artı B artı C sıfır. Buradaki A B C demiş birbirinden farklı geometrik dizinin ardışık üç terimi demiş. Ee, bu doğrunun eksenler arasında kalan alan aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru sormuş bakın. Şimdi burada diyorum ki bakın soruyu güzelleştirmek için şöyle pratik bir şey yapıyorum. Bunlar aritmetik geometrik dizinin ardışık üç terimi ise ilk terimi A. Şimdi ortak çarpanımız R ise ikinci terim yani B A çarpı R'dir. C de B'nin R katı olduğu için A çarpı R karedir. Bakın arkadaşlar böyle yazarsanız soruyu daha rahat çözerim. Şimdi diyorum ki bunun eksenleri kestiği noktaları bulurken bir x yerine sıfır verdim. Y'miz ne çıktı arkadaşlar? Eksi C bölü B mi çıktı? Eksi C'yi ne bulmuştuk? A R kare. B'de neydi? A R'ydi. O zaman oranladığımızda ne çıkar, çıktı arkadaşlar burası? Eksi R. Y'ye sıfır verdiğimizde x'imiz ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi C bölü A mı çıkıyor? O da eksi C'miz diyelim A R kare. A'mız da A. O da eksi R kare çıktı mı? Demek ki o zaman bu doğru x ekseni diyelim R negatif, onu bilmiyoruz. Negatifse x ekseni eksi R'de ve eksi R karede kesti. O zaman doğrumuzu çizdik. Doğrumuz bu oldu mu arkadaşlar? Eksenin arasındaki alan da bu. Üçgenin alanını buluyorum. Eksi R çarpı eksi R kare bölü iki. O da ne oldu? R küp bölü iki oldu. Şimdi bakıyorum şıklarda R küp bölü iki diye bir şey var mı? Yok. Ama biz şunu biliyoruz. R demek, demek ardışık terimler neydi? Oranı. Yani R ya B bölü A'dır ya da R C bölü B'dir bakın. O zaman R yerine ben B bölü A yazarsam bakıyorum şıkta var mı? Evet var. Edirne'de var bakın. R yerine ben B bölü A yazarsam sonuç ne çıkar? B küp bölü iki A küp çıkar. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Şimdi bu soruları çözmek için hafif bir konu hatırlatması yapacağız arkadaşlar burada. O konu hatırlatmamız şöyle olacak. Aritmetik dizi gibi bunun da bir özelliği var. Bunun özelliği de şöyle. Aritmetik dizide şöyle diyorduk. Ee, baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin toplamları neydi? Eşitti. Geometrik dizide de baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin arkadaşlar çarpımları eşittir. Yani şöyle diyelim. Diyelim on bir terimli bir geometrik dizi. A bir, A iki, A on bir terimli bir geometrik dizi. Diyeceğiz ki A bir çarpı A on bir Eşit olacak A iki çarpı A on. Eşit diyelim, arada bir terim söyleyelim. A dört çarpı. Bakın şurada indisler toplamı kaç burada? on iki. Burada da kaç? on iki. Burada da on iki olması lazım. A sekiz oldu arkadaşlar. Tamam. Eşittir diyelim. A altı çarpı A nedir diye düşündük. İndisler toplamı on iki ise bu da on iki olduğuna göre A altı olacak. Dolayısıyla A altının neyi? Karesi. O zaman şöyle diyoruz. Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin çarpımı eşit ve tam ortadakinin de neydir arkadaşlar? Karesidir. Tam güzel şeyler verelim. A, e, diyelim beş terimli bir dizi verelim. X, Y, Z, T, U diyelim. Bu geometrik dizi ise diyorum arkadaşlar. Ne olmalı? Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimler çarpıyor bakın. X çarpı U eşit olmalı Y çarpı T eşit olmalı. Tam ortada ne var bakın arkadaşlar? Z var. Z'nin neyi olacak? Karesi olacak. Hatta tam anlayın diye aritmetik diziyle birleştirelim. Diyelim A, B, C. Ardışık üç terimimiz. Şayet bize şöyle sorarsa bakın birincisi. Bunlar aritmetik dizi oluşturuyor derse hatırlayalım ne demiştik arkadaşlar burada? Şu A ile C'nin toplam ortadakinin kaç katıydı? iki katıydı. A artı C kaç B'ydi? iki B'ydi. Eğer diyoruz bunlar geometrik dizi oluşturuyorsa arkadaşlar, o zaman A çarpı C bakın ortadaki B'nin neyidir? Karesidir. Peki şöyle desek bu hem aritmetik hem de geometrik dizi oluşturuyor dersek, bakın bir hemen örnek verelim. A M bir sabit dizi ise bakın beş diyelim. Bu ne oldu? beş, beş, beş bu şekilde devam ediyor mu? Şimdi ardışık terimlerinin farkları eşit bakın. Farkları sıfır olduğu için bu bir aritmetik dizi. Ardışık terimleri oranlasam beş bölü beş, beş bölü beş. Oranlar da bir olduğu için aynı zamanda geometrik dizi mi? O zaman demek ki bir dizi sabit dizi ise sabit dizi hem aritmetiktir hem de nedir arkadaşlar? Geometrik dizidir. Dolayısıyla bir dizinin hem aritmetik hem geometrik olması için sabit dizi olması gerekiyor. Dolayısıyla bu sabit dizi ise bütün terimleri birbirine neydi? Eşit. O zaman diyorum ki ne olmalı? A eşit B eşit C olmalı. Evet, demek ki baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin çarpımı eşit, ortadakinin karesi. üç terimde verse genelde bunu veriyor ardışık. A ile C'nin çarpımı tam ortadaki B'nin neyi olacak arkadaşlar? Karesi olacak. Şimdi sorularımızı hızlı hızlı geçelim. Şimdi bunun için, ha gerçi burada bir sorumuz vardı arkadaşlar. Soruyu burada unuttuk. Önce bu soruyu çözelim. Şimdi demiş ki bu geometrik dizinin ardışık terimleri mi? Bakın şöyle pratik yapabilirim. bir bölü iki ile yüz yirmi sekizin tam ortasında y mi var? O zaman diyorum ki bir bölü iki çarpı yüz yirmi sekiz eşittir y karedir. Buradan y'yi kaç bulduk arkadaşlar? Bakın altmış dört sekiz bulduk. Şimdi y'yi kaç bulduk? sekiz. Şimdi şu üç terimi alabilirim arkadaşlar. Bakın bu üç terimi alırsam bu üçün tam ortasında x mi var? O zaman diyorum ki bir bölü iki çarpı sekizde x karedir. O zaman x eşittir buradan kaç çıktı? iki çıktı. X'i kaç bulduk? iki. Sonra bakın diğerini bulmama gerek yok. bir bölü iki, iki dört katı. iki sekiz kaç katı? dört. Sonra tekrar dört katı olacak. Z'miz de kaç? otuz iki mi? Bizden toplamını sormuş. Toplamımız da kaç arkadaşlar? kırk iki. Şimdi geldik sorumuza. X ile Y pozitif reel sayıymış. Demiş ki dört x y on iki bu ardışık terimler. İlk üç terimi geometrik dizi. Son üç terim de aritmetik dizi. Diyorum ki ilk üç terimi geometrik dizi ise o zaman dört çarpı y ortadakinin karesi x karedir. Dolayısıyla y eşittir x kare bölü kaçtır arkadaşlar? dört. Sonra diyorum ki son üç terimi de aritmetik dizi ise bakın son üç terimi. Diyorum ki x artı on iki ortadakinin iki katı iki y'dir. Y'yi de biz x kare bölü dört bulmuştuk. Getirip yerine yazıyorum. X artı on iki eşittir iki çarpı x kare bölü dört. Burada işlem yaparsak x artı on iki eşittir x kare bölü iki. iki ile çarpıp düzenliyorum. X kare eksi iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır oldu arkadaşlar. Burada çarpanlarını ayırırsak ne oldu? Eksi altıya dört. O zaman x bir altı bir de x ne çıktı? Eksi dört. X ve y pozitif reel sayı demiştik. Eksi dört olamaz. Demek ki x'imiz kaçmış arkadaşlar? altıymış. O zaman x yerine altı verirsek de x eşittir altı. Y de altının karesi bölü dörtten dokuz oldu. Demek ki birisi altı, birisi dokuz. Toplamda kaçmış arkadaşlar? on beşmiş. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Bu arada telefonumuza dokunduk. Kameramız biraz kaydı. Onu düzeltiyoruz. Şimdi demiş ki üç tane terim vermiş. Bu terimler hem aritmetik hem de bir geometrik dizi belirtiyormuş. Buna göre x kare artı y kare. Ne demiştik? Bir dizinin hem aritmetik hem geometrik olabilmesinin sabit dizi olması gerekiyor. Demek ki bütün terimler ne olacak? Eşit. O zaman bu üçü birbirine ne oldu? Eşit. O zaman x artı y de beş oldu. X çarpı y de kaç oldu arkadaşlar? beş. O zaman diyorum ki benden x kare artı y kareyi soruyorsa bunun karesini alırım. Bu x kare artı y kare artı iki x y eşittir yirmi beş. iki x'e kaç oldu? on. Demek ki x kare artı y kare eşittir on beş. Kolay bir soru arkadaşlar.
Evet, geldik diğer sorumuz. Şimdi A N geometri diziymiş. İlk beş teriminin çarpımı bin yirmi dört ise üçüncü terimini sormuş. Bakın arkadaşlar yazıyorum. İlk beş terimin çarpımı A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. Bunların çarpımı kaçmış? bin yirmi dörtmüş. O zaman ne demiştik biz? Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin çarpımı eşit. Ortadakinde neydi? Karesi. Bak bundan tam ortasında ne var arkadaşlar? A üç var. Demek ki A bir ile A beşin çarpımı A üçün karesidir. A iki ile A dördün çarpımı da A üçün karesidir. O zaman ne oldu? A üçün karesi çarpı A üçün karesi çarpı A üç oldu. O da bin yirmi dörtmüş. Bu A üç üzeri beş oldu. bin yirmi dört de iki üzeri ondu. Demek ki A üç eşittir ikinin karesi. Sonuçta kaçmış arkadaşlar? dörtmüş.